Radikal bir parti kaydı oluruz. Ama biz ne yaptık? Biz, biz parti ama sevdiğimiz kimseler yardım etmek icap etti. AK, Al AK Parti'de gelen sevdiğim kimseler olmaz. Değil mi? Bu, bu seçim. Bu seçim de ben. Batı Müslümanlar da hep aldanmışta gidiyorlar. 57 seçimini misal veriyordunuz. E, tabii son geçmişten. Bu seçimde aldanmışta gitmişler. Bazı dolar misal ses bana ya. Yani. Ben açık doğru konuşuyorum. Ben kalbimde olan şeyi söylüyorum. Biz de bize de dedik ilan ilanı daha şahit. Evet. Abi. Haziran, Haziran ayında yine o sayılır. 31 Mart seçimleri vardı abi ha? geçen sene. Siz ta Kasım Aralık'tan itibaren Hı. bak bu seçimler bu seçimde bu seçimde memleketmettin kadar dedik. Yani tay yol tayından şeydir. Sakın dedik arkadaşlarımız yani bu dik bakmayın, bakmayınız. Biz siynette istikametli hükümetimize rehber lazım. Değil iddia ettik. Neden, bunu, neden bu Neden bu sır aldık? Bak bu ustaların bana bize bak bize kızanlar için bunu yap böyle bize. Ben ne hakkımı diyorum bize kızanlar. Biz kızsınlar. Biz kimseye şimdi herkesin hakkını kimseye biz haksız yani et, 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 etmeme hakkımız yok. Her şeyi böyle müspet karşılamakla mükellefiz. Herkese dua ediyoruz. Biz kimseye değil, hak davet etmiyoruz yani. Ancak hak davetimiz dürüstlük manasında. Şunu davet ediyoruz. O zaman çatlar. Zaten hakikaten birden beri o halde bak aliye seçimlerinde birden e, Uzman çok mühim, Menderes çok olduğunu kalmıştı. Muhalefetin çok aynanıp planlı iftiraları, ben yaşadım söyleyeyim ya yani. Böyle şeylerle menfi propaganda, yalan propaganda da iktidar olduğu halde muhalefet gibi, muhalefet iktidardan üstün vaziyet alıyorlardı. Bazı elde idareciler tarafından, filerde, uzmanda. Ben maalesef o zaman yani oluyor tabii oluyor. Bu dünya şey imtihandır. Biz bunu yaşadığımız için dedi ki biz o zaman kısa olarak usta Hatları dedim ben. Kardeş usta Hatları bunu anlatmam mecburiyetindeyim Yani. Çünkü bu bazı bizi, itha, bizi it itham ettiler. O seçimde de şimdi yine yine şimdi yine ben aynı şeyi iddia ediyorum. Ustad Hatları gelince. Ustad Hatları birdenbire ben seçimleri kullanacağım. Hiç de ebu dağ kullanmamıştı. Ustad'ın neyse Ustad'ım sandık buraya gelmez dedik. Sandık Vakit başı yakın, yakın dedi. Cami yakındı. Gitti beraber, usta da beraber. Ne ki orada ben başkanı, polis tarafından kalabalık da, rey ulaştım dedim. Ben kardeşim dedi başkan. başkan